Bismillah. Abdest konusuna devam ettiğimiz vuzu, abdest e, konusunu işlediğimiz Nimet İslam adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Bölüm başlığımız abdestin sünnetleriydi. E, bu sünnetleri okuyoruz. Üçüncü sünneti aktararak devam edeceğiz. Üç nolu sünnet niyet etmek. Niyet kalben kast eylemek demektir. Abdestin sünnetlerinden olan niyet dahi e, abdest ya hadesi gidermek veya salatı ikamet etmek yahut da e, emre imtisal etmek azmiyle ya bir e, sünnetten bir emre imtisal tutunma azmiyle abdest almaktır. Bu azmi dil ile ifade ederse, yani niyetini, kara, kalbindeki azim kararlılığını dilinde de e, bir şekilde tekrar ederse, lisanını kalb ile birleştirdiği için e, meşayih fukaha indinde müstahsen, yani güzel görülmüştür. Yani kalple yapılan azimdir ama bunu bir de niyetiyle birleştirirse, lisanıyla da e, beraber yaparsa bu da e, güzel görülmüştür fukaha tarafından. Guslün sünnetlerinden e, müellifin tasnifi üzere abdeste besmele ve niyet elle yıkanırken e, olur. Besmele dil ile söylemek söylerken, yani insan diliyle Bismillah derken kalbinde de niyet etmesi de e, ikisini ortak yapmış olur. E, Besmele sünnetini de okumuştuk bir önceki bölümde. Dördüncü abdestin sünneti, abdestin başlangıcında, yani ağzı yıkam, yıkanırken veya abdestten önce misvak kullanmak. Abdestin dördüncü sünneti, e, abdestin başlangıcında, yani ağzı yıkarken veya abdestten önce, ikisi de olabilir, misvak kullanmak ya da dişleri fırçalamak. Abdestin dördüncü sünneti. Bildiğimiz gibi misvak Arapçada sağ, sevak, yani sürtmek, bir şeyi fırçalamak, sürtmek anlamına geldiği için misvak da sürtülen fırça dediğimiz kelime gibi bir anlamda kullanılmaktadır. Bunun sünnet ve eftal olanı erak ağacının dalından yapılanıdır. Misvakın en eftali budur. Onun gibi lifli olan diğer ağaçlar da onun görevini yapar. Kuru ise ıslatılır, parmak kalınlığında ve kullanımına karşı bir karış boyunda olması daha uygundur. Sağ ele alınır, serçe parmağı üstünden geçirilir ve baş parmağı arkasından tutularak ağzın sağ tarafından başlanıp dişlere sürtülür.
Dişlerini e, kaybetmiş, dişi olmayan veya dişi olup da misvakla e, onu kullanmasından dolayı herhangi bir eziyet görecek olan kişi, işte dişindeki bir arızadan, bir rahatsızlıktan eğer misvak kullanınca ağrı, eziyet görüyorsa, acı çekiyorsa o sırada e, o sırada e, misvak olmayan kimse dişlerini ve diş etlerini misvakı e, baş parmağı ve şehadet parmağıyla diş etlerini yaparak ne yapabilir? E, misvak yerine onu ovarak bu sünnette yerine getirmiş olur. Hadis-i şerifin hükmüne göre misvak ağız ve nezafeti temin eder ve Allah rızasını kazanmaya bir vesiledir. Abdestin misvak kullanılarak kılınan namaz, misvaksız abdestle kılınan namazdan yetmiş derece eftaldir. Ramazan da dahil e, misvak istimali kullanması ecri istihsalini muciptir. Yani sevap kazanılmasını e, getirir. Yani Ramazan'da olsa e, misvak kullanmak sevaptır. Misvak bulunmadığında parmak ile misvaklamak da aynı misvak yerini tutar. E, ya da mis, yani erak ağacından misvak kullanmıyorsan diş fırçası da aynı şekilde o sünnete yerine getirmiş olursun. E, misvak bizce abdestin sünnetlerinden olmaktadır. Namazın sünnetlerinden değildir. Binaenaleyh e, misvak tutunarak alınan abdestle kılınan her namazda kıyamla başlamak zamanında misvaklanmasa dahi misvaklanmanın fazileti ve sevabı hasıl olmuş olur. Ee, Hazreti İmam'dan menkul olduğuna göre misvak kullanmak e, sünen-i dinden olmasındandır. Dişler sarardığında, e, ağız koktuğunda, e, ahvelde herhangi bir hallerde değişiklik olduğunda, uykudan kalktığında ve dişlerinin kanamayacağına emin olduğunda namaza dur- duracağı zaman, namaza kalkacağı vakit, haneye, evine girdiğinde ya da insanlarla bir toplulukta toplantı yapacağı zaman, Kur'an ya da hadis kıraatı yapacağı zaman misvak kullanmak müstahaptır. Dişlerin sararmasında, ağız kokmasında, uykuda kalkıldığında, namazda, kıyamda, abdest alınmasında misvak kullanılması e, lazımdır. Kadın hakkında sakız çiğnemek misvak yerine geçer. Zahir olan budur e, ki abdest iptidasına kadınlara sakız çiğnemek erkeklere göre misvak istimali gibi kullanması gibi mesnun olmak değildir.
Evet. Yani kadınlar da onun yerine geçer ama bu o, onun yerine geçmesi mesnun olması anlamında değildir diyor. Belki onların sakız çiğnemesi, erkeklerin e, misvak tutması gibi dişlerinin e, temizliği, ağzın e, güzelleşmesi, e, hoş kokmasını e, tayin etmesi, orucun mekruhlarından zikredilmiştir ki kadınlar ciltlerinin zayıflığına binaen misvak e, kullanımında diş etlerinden e, tahammül edememek ihtimali vardır. Yani misvak e, kadınların diş etlerine zarar verme ihtimali vardır. Onlar oruç halinde ha, e, sakız çiğnemesi müstehap, e, erkeklere ise mekruhtur. Oruç, e, Ramazan orucu dışında, oruç hali dışında kadınların sakız çiğnemesi misvak gibi müstehaptır. Ama erkekler için de sakız çiğnemeleri mekruhtur. Evet, beşinci sünneti abdestin üç kere mazmaza ve üç kere istinşak etmek. Mazmaza lügatta e, harekettir ki suyu ağızda e, çalkalamak demektir. E, bunun istilahta ise yani e, ilmi açıklamasında ağzın suyla doldurmak ve bu suyu ağızdan dolaştırıp atmaktır. Bu surette ağız dolusu suyu içmek e, kafi ise de, yani e, abdestin mazmaza sünneti için ağzını doldurdun ve o suyu içtin. E, bu e, doğrusu çalkalayıp e, ağızdan at, geri atmaktır ama sen içtin, içtinse bu yerine gelmiş olur, kafi olur. Ama suyu emerek e, içtiğin zaman mazmaza yapmış olmazsın. İstinşak lügatte kuvvetle koklamak manasına gelir. E, neş, neşakadan ma, e, me, alınmıştır. Neşakadan almıştır. Suyu buruna çekmek demek anlamındadır. Isılahta da suyu burnun yumuşak yerine ulaştırmak demektir. E, suyu nefesle çekmek de şart değildir. Mazmaza ile istinşak iki sünnet-i müekkededir ki onda tertip, yani abdestteki sırası, e, abdestten önce oluşu, tertip önemlidir. Teslis e, üç, üçer defa yapılması önemlidir. Bir de tecdit ve her yapılışta e, yeniden su alarak yapmak e, önemlidir. Tertipten maksat demiştik, evvela mazmaza ve istinşak eylemektir. Teslisten maksat bunları üçer defa yapmaktır. E, tecditten maksat da her yaparken yeniden su e, almaktır. Bunlardan birini terk eden kimse mazmaza ve istinşak sünnetini tamamlamış olmaz. Hatta eldeki su mazmaza ve İstinşaka e, birer diğer azayı üçer kere yıkaması ancak kifayet ettiği takdirde mazmaza ve e, istinşakı üçer defa yapmak, diğer azaları birer kere yapmak suretiyle abdest alması e, daha muvafık olur. Yani bir adamın abdest suyu sadece birer defa e, olup sınırlanacaksa ağız ve burnu birer defa yapıp diğer azaları üçer defa yapmaktansa, sınırlı bir su varsa e, ağzı burnu üçer defa yapıp diğer azaları birer defa yapmak daha uygundur, muvafıktır diyor Mehmet Zihni Efendi. Abdestte bunların abdestin farzları üzerine sebebi, takdiri, e, önceliği suyun evsafının denenmesidir. Yani bir hikmeti de e, abdestin önünde olması, ellerden sonra ağız ve buruna yapılması, suyu önce ağzına götürüp onun tadını almak, e, re, gözle rengini görmek ve buruna çektiğince de kokusunu algılamak suretiyle suyu vasıflarını falan görmüş olur diyor Mehmet Zihni Efendi. Evet, abdestin sünnetlerine devam edeceğiz.